Yalan deme, oraya bak, ben baktım ortaya. Yarısı duruyor.
Yapıştırıcı buradan akmış böyle. Kapı yüzünde hiçbir sıkıntı yok. Torpidoda herhangi bir sıkıntı yok. Diğer kapı yüzümüzde de bir sıkıntı yok. Koltuklarımızda şu şöyle bir problemimiz var. Bu koltuğu değiştirmişler. Yine iki yüz E koltuğu takılı burada. Ama rengi farklı olduğu için buraya kılıf takmışlar. Vites topuzumuz bu şekilde. Maunlar bu şekilde. Maunlarda herhangi bir deforme yok. El frenimiz çalışıyor. Sıkıntı yok. Arka kapı döşemesinde şöyle ufak ufak şeyler var. Bunlar yaşına göre normal karşılanabilir. Şu şekilde koltuklar. Şurada bir silinmiş su lekesi var. Şu kapı yüzünde de birazdan göstereceğim zaten. Şöyle T B sıfır Bluetooth'lu. Şöyle şurada belli belirsiz güneş yanıkları var. Yani güneş yanığı değil de böyle vernik atı. Hani öyle soluk falan durmuyor. Şuralarda taş izi gibi şöyle küçük küçük lekeler var. Bagaj içi şu şekilde. Orada böyle küçük küçük şeyler var. Şurada rötuş boyaları var ufak tefek. Şuraya bir şey yapıştırmışlar, yapışkan iz kalmış. E, tırnağımızda kazıyınca gidiyor hatta.
Rüzgardan yaşlandı.
Sağ ön kapı döşemesi herhangi bir sıkıntı yok. Hoparlörlerimiz var. Şöyle torpidosu bu şekilde.
Bir parmak şey var, böyle bir eski gibi. Araç bu şekilde, sunroof aktif çalışıyor. Otomatik antenimiz çalışıyor, aktif. Rolantide dalgalanma yok. altı yüz on beş binde. Bu şekilde. Arka aydınlatma ışığı çalışmıyor. Arka kafalık çalışmıyor. Şu rezidans çalışıyor. Sıkıntı yok. Parklar, farlar, sisler. Amerikan parklar da aynı şekilde çalışıyor. Sıkıntı yok. Buralar gayet düzgün. Kitap okuma ışığı. Işık yok. Işık komple açık. Şöyle sunroofumuzu açayım. Bu şekilde. Sunroof ayaklarında herhangi bir kırık söz konusu değil. Yalnız sunroof az önce de zaten bunun için beklettim. Sunroof'un şu kapağı. Zaten onu büyük ihtimalle ben bu videodan sonra düzeltirim. Şu kapağını görüyorsunuz. Şu kapağı şu kapağı görüyorsunuz. Şu kapak yukarıya sabitlenecek. Onu bu videodan sonra zaten ben düzeltirim. Yani bunu yok sayabilirsiniz. Ayaklarında falan bir şey yok, tekrar söylüyorum, hani aklınıza herhangi bir şey gelmesine gerek yok. Bu şekilde de diğer türlü açılıyor. Problem yok.
Kapalı konuma getirelim. Tamam. Klimamız var. Klimamız çalışmıyor. Düğmeler sabit. Gaz basılacak, düzelecek diye bir şey yok. Klimaya masraf hakkında bilgim yok. En az bin liraya gözden çıkartmanız lazım klima için. Kornamız çalıyor. Şöyle baktığımız zaman arabanın gayet temiz görünüyor. Vites topuzumuz bu şekilde. Bu internette satılıyor. Sanırım yüz yetmiş yüz seksen lira civarında bir fiyatı var. Orijinali değil ama gayet şık. Ben de almayı düşünüyorum. Sol cam otomatiği gayet seri bir şekilde çalışıyor. Şu şekilde sağ cam otomatiği problemsiz çalışıyor. Şöyle vitesleri gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş ve geri. Hiçbir problem olmadan çalışıyor. Kaloriferi aktif çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Şöyle el freni ikaz ışığı çalışıyor. Şu cam sil suyu sanırsam ikaz işareti. Onda da herhangi bir şey yok ama sanırım kablosu falan çıktıysa veyahut da sensörü bozulduysa ondan olabilir. Yani aktif çalışıyor şu şekilde, sileceğimizde gayet seri bir şekilde çalışıyor. Problem yok. Yürüyenin alt takımında en ufak kusuru yok. Motorunda asla ve asla yağ yakma söz konusu değil. Şöyle vites geçişleri gayet rahat. A B S'si de aktif çalışıyor. Aracımız bu. Fiyatımız altmış bin lira. Yıl iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birdeyiz ve kaçıncı ayındayız? iki bin yirmi birin onuncu ayındayız. on birinci ayına girmek üzereyiz. Durum bundan ibaret.